Daha açıklayıcı anlatmayı öğrendim. Ve Firdevs öğretmenime heyecanımı bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet Hatice Tuana, bugün buradan ne aldın, ne bırakıyorsun?
Hocam ben buradan bugün e, böyle neşe aldım. Böyle heyecan aldım. Bıraktığım şey de size böyle yorgunluğum ama size ben her zaman kalbimi bırakıyorum.
Teşekkürler. Evet Buse Nur.
Ben bugün masalımdaki limonlardan e, bir limonun e, içine bir çekirdek daha et, e, ekledim. Bu çekirdekse e, masallarımla konuşmayı öğrendim. Bu bir çekirdek oldu benim için. Size de tatlı bir limon bıraktım.
Evet. Bayram Kerim. Bayram Kerim, beni duyuyor musun? Mikrofonun kapalı.
Ee, hocam ben ne aldım? Allah, sol elle resim çizemediğimi anladım. Ondan sonra ne verdim?
Ne bırakıyorsun?
Bilmem ne verdim.
Ne verdin?
Ne verdiğimi ben de bilmiyorum.
Evet, bir şey veremedim ya da ne verdiğimi bilmiyorum. Evet, Doruk.
Hocam ben ne aldım, ne verdim ikisinde de hiçbir fikrim yok ama galiba bir şeyler aldım. Ne bileyim böyle nasıl masal anlatacağım falan bir şeyler anladım herhalde. Ama vereceğim bir şey de yok. Nasıl, ne öğretebilirim ki şu an? Ne verebilirim bilmiyorum.
Bir duygunu bırakabilirsin buraya. Yani öğretme diye düşün. Öyle sınırlamayalım kendimizi, yargılamayalım. Ha mesela ne aldım? Mutluluk atıyorum yani. Bu benim o aklıma gelen. Ne bırakıyorum?
Ne aldım?
Huzur.
Eğlence aldım.
Hı, evet.
Ne bırakayım? Uyku.
Tamam, güzel bak. Gayet güzel oldu. Zeynep.
Çok yorgunum.
Zeynep, Öykü.
Ee, ben eğlence aldım. Size de sevgimi bırakıyorum.
Ahmet Coşkun.
Sol elle yazı yazamadığımı anladım.
Evet. Buse Nur.
Söylemiştim hocam ben.
Özel Konyaaltı Doğa Ortaokulu. Atsız.
Ee, sesim geliyor mu?
Evet canım.
Emin değilim yani.
Ne aldım? Eğlendim. Buraya da sevgimi
Evet, Hazal.
Hocam ben bugün e, hikayelere kendi fikirlerimi ekleyebileceğimi aldım. Size de vereceğim şey de mutluluk.
Begüm.
Hocam e, ben bugün nasıl masal anlatabileceğimi aldım. Size de mutluluğumu bırakıyorum.
Fikret Efe.
Hocam eğlence aldım. Yani sevgi bırakıyorum.
Berkay.
Ben de öyle öğretmenim Efe gibi.
Fatma Nur.
Masalımla iletişim kurmayı aldım. Neşemi bırakıyorum.
Mehmetcan.
Masalı genişletmeyi anladım. Size de sevgimi bırakıyorum.
Ceylin.
Ee, ben bugün masalım, masalımdaki ayrıntılarımı öğrendim ve size de sevgi bırakıyorum.
Atilla.
Öğretmenim neşe aldım, mutluluk aldım. Size de can sıkıntımı bırakıyorum.
<gasps> Aldım onu ben. <laughs> Bir yerde konuşurum. Ben ne yapıyorum çocuklar biliyor musunuz? Diyelim ki bir şey canım sıkıldı. Oluyor, hepimizin başına geliyor. Niye canım sıkıldı? İşte mesela bu, bu kırmızı renge çok canım sıkıldı diyelim ki. Gel buraya kırmızı renk, gel bakayım. Ne yapıyorsun sen böyle? Bir sakin ol ya. Gel diyorum, seninle bir konuşalım. Bir halleşelim. Sen niye beni böyle fazla tedirgin ettin diye bir konuşuyorum onunla, bir sakinleştiriyorum. Bir diyalog kuruyorum böyle. O yanımı bir yatıştırıyorum, sonra devam ediyorum. Deneyin bence. Evet. Hüseyin C. Söz hakkı verdin mi?
Vermemiştiniz hocam.
Evet.
E ben buradan sol elimle bayağı yavaş yazı yazdığımı anladım. Size de bu öğrettikleriniz, öğrettiklerinizden dolayı teşekkürümü bırakıyorum.
Evet. Masalımla Konuşuyorum etkinliğinden ne aldım, ne bırakıyorum?